100 bin imzanın kaymaları. Perinçek. Diyor ki CHP ve HDP'den bize kayma var. Yani oy yüzdeliğimiz yüksek. Bu kayma 100 bin imza getirir mi? Onu göreceğiz. Çünkü 100 bin imza olmadan Doğu Perinçek Cumhurbaşkanı aday yarışında diskalifiye. Demek ki başka partilerden de kayma gerekiyor. Vallahi ne diyeyim, bu partiler arasındaki kaymalar giderek ahlaki olmamaya başladı. İpin ucu kaçıyor. İnce. Ona göre 100 bin imza ne ki? 100 bin değil, 1 milyon isteyin. Ne diyor? Tüm partilerden bize kayma var. Adam haklı. Bir önceki yarışta %30 oy almış. Baksanıza bir de racon kesiyor. İkinci tura ben ve Kılıçdaroğlu kalsak ne eğlenceli olur diyor Muharrem İnce. Tabii rüzgar tersine de esebilir. O zaman ne olur? Baba ocağına abi lehine çekiliyorum der. Olmaz mı? Giderken linç edildi, dönerken alkışlı kahraman olur. Fena mı? Erbakan. O ne demek arkadaş? 100 bin imza değil, yüz binler isteyin. Bizde çok. Nasıl olsa baba mirası var. Bizim ölümüz %7 eder arkadaş. Bin ne ki? Milyonlar milyonlar var. Zamanın evladı tüketmez mi baba mirasını? O da İnce'nin CHP'ye yaptığı gibi AK Parti'ye racon kesti. 20 milletvekili istemiş. Tabii o da seçilecek yerden. Herhangi bir kayma olmayacak. Oy kaymasına da izin vermeyecek. Rasyonel bir tavır, tabii dönüşü de var. Özal. Güreşe doymayan pehlivan diyeceğim lakin diyemiyorum. Çünkü Salih bir minderde görmedik. Hep etrafında dolanıp durdu. Eğer ki minderde olsaydı bir şey derdik. Neyse, o da baba mirasına odaklı. 100 bin imzayı bulur mu? Sorsanız Türkiye İttifakı'nın adayıyım, o da nedir? Yani Ahmet Özal Anadolu yollarına dökülüp imza toplayacak. Tabii diğer partilerden kendisine kaymalar olması gerekiyor. Yoksa zor. Kaldı ki babadan kalma parti de yok artık. Oğan, sizinkisi de ayıp ya. Ne bu illaki 100 bin imzanın gerekliliği? Nereden çıkardınız bu icadı? Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ın ağzından bunlar dökülürken 100 bin imza bizler için leblebi çekirdek diyor. Olmaz mı? Solunda Ümit Özdağ var. Çıktığı yolda attığı slogan var. Türk milliyetçiliği ve Atatürkçüler. Sahi ya, Oğan'ın safına hangi partiden kaymalar olacak? CHP kesin, İYİ Parti kesin. Başka partilerden kayarlar mı sizce? Başka var mı 100 bin imza ne ki deyip YSK'ya Cumhurbaşkanlığı adaylığı için başvuran? Sanırım İrfan Uzun var. Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı. Bir de bağımsız var. Öğretim üyesi Halit Murat Ünver. İkisine hangi partilerden 100 bin imza odaklı kaymalar olur onu bilmem. Zaten çok sayıda evrak eksik ki Uzan kardeşleri de red çıktı.
Benim diyeceğim bunların hali vaziyetleri deveye hendek atlatmaktan daha zor. Biliyorum diyeceksiniz ki bu kadar isim sıraladınız da Cumhurbaşkanlığı güreşinin iki favori isminden hiç söz etmediniz. Hayırdır? Yok, söz edeceğim. Malum biri 11 seçimdir sürekli kaybedendir. Ne demişler? Yenile yenile yenmeyi öğreneceksin. O kişi Kemal Bey. Rakibi ise her girdiği seçimi kazanan, hiçbir yenilgisi yok ve tüm müsabakaları rakibini tuşa getirerek sırtını yere vurarak kazanmış. O da reis. Neyse, zaten yazıya nokta koyarken haber geldi. Recep Tayyip Erdoğan'ın kurmayları, MHP'nin kurmaylarıyla birlikte YSK'nın kapısından içeri girmiş, aday başvurusunu yaptı. Bundan sonrasını bilahare mevzu ederiz. Bugünlük bu kadar. Kariyere kariyer mi katacak? Yavaş'ın önerisi ekseninde hamur su alıyor. 5 lider milletvekili, benle İmamoğlu reis yardımcılığı. Tabii yanında mevcut belediye başkanlık görevi de dahil. Ne iş ama? Sahi sormak gerekmez mi İmamoğlu ve Yavaş'a? Siz ki biriniz Türkiye'nin başkenti Ankara'nın emiri, diğeri de dünyanın gözde şehri İstanbul'un emiri. Biliyorum şehrin emiri tanımı sizde rahatsızlık yaratır. Biz başkanız. Peki başkanlar? Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı size ne katacak? Bir kere karar merci olmayacaksınız. Çünkü tüm kararların hükmü istişare heyetinde olacak. Vaziyet buyken ünvan kariyerinize kariyer mi katacak yoksa süslü mü olacak? Tercih sizin ve tabii ki onay ahalinin. En çok düşündüğüm ve merak ettiğimde seçildiğiniz oy potansiyeline hala sahip misiniz? Malum HDP'den o dönemde Yavaş'a ve İmamoğlu'na hatırı sayılır şekilde hayli kaymalar oldu. Mevcut hal devam ediyor mu, etmiyor mu, oy potansiyeli nedir babında diyorum ki anket şirketleri buna bir el atıp yanıt noktasında bir sonuç elde etseler. Yani bir anket tertipleseler. Hiç de fena olmaz. Yarına dair yol haritasında bir veri olur. Akşener'in tavrı. Görünen o ki Akşener seçim startıyla altılı bir görüntü vermeyecek. Onu İzmir İktisadi toplantısında gördük. Beşi orada, o yoktu. Kılıçdaroğlu ile Akşener belki ortak lansman ve bir iki toplantıda görüntü verebilir. O da ikili. Ama seçim kampanyası farklı yürütülecek. Akşener İmamoğlu ile Yavaş'la birlikte hep görünecek. Bu tavır belki ilk etapta tepki ve itici görülebilir. Ama İYİ Parti ve Akşener için gelecek açısından dahiyane. Gelecek için yatırım. Miras bırakacak birileri olması gerekmez mi? Günün sözü, ne istediğini bilmeyenin yol seyri frensiz araç gibidir. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @uzayhaber1.